Merhaba sevgili kardeşlerim. Bu dersimizde step motorlar üzerine konuşmaya devam edelim istiyorum. Step motorun ana parçaları şunlardır. 1. Stator, duran kısım. Statorda sargılarımız mevcut. Bu sargılara teker teker sırasıyla enerji uyguladığımız zaman sırasıyla elektromıknatıs oluyordu sevgili kardeşlerim. 2. Rotor. Rotorumuz kalıcı mıknatıstan mamul, yani sabit mıknatıstan mamul. 3. Bunları kapatan ve koruyan dış zarf. 4. Rotorun rahatça hareket etmesini sağlayan rulmanlardan meydana gelmiştir. Bir step motorun temel parçaları bunlardır. Stator sargılarımıza teker teker sırasıyla enerji uyguladığımız zaman sırasıyla elektromıknatıs oluyordu ve sabit mıknatısımız olan rotorumuz bu elektromıknatısları takip ediyordu. Step motorumuz bu şekilde dönüyordu. Step motorlar fırçasız doğru akım motorlarıdır demiştik zaten. Fırçasız motorlar daha uzun ömürlüdürler. Fırça ve kolektör düzenekleri olmadıkları için daha az arıza çıkarırlar ve verimleri yüksektir. Kayıpları az olduğu için verimleri yüksektir. Verimi yaklaşık %80 seviyesindedir. Gayet başarılı bir motordur. Bu motorlar geri beslemeye gerek duymaksızın hız ve pozisyon kontrolünde hatasız çalışırlar. Bu motorlar kullanılarak yapılacak uygulamalarda öncelikle bilinmesi gereken step motorun bir tam adımda kaç derece döneceğidir. Planlamalar buna göre yapılır. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim.